Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Maç başladı. Güzel yakaladı. Kagawa. Dybala. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Ve müdahale geldi. David Villa sağ kanada oynadı. Neymar. Şahane bir müdahale. Ve top uzaklarda. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Pas başarısız. Bellingham vuruyor. İnanılmaz bir kurtarış. Muhteşem reaksiyon. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kötü bir orta. Evet, fırsatı değerlendirmeyi başaramadı. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Kullanacakları ikinci korner bu.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Mbappe ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Mbappe hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Beşiktaş tekrar deneyebilir. Orkun Kökçü başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Roberto Carlos güzel yakalıyor. Top uzaklaştırıldı. David Villa. Neymar ilerleyecek bir yol buldu. Mbappe hızla gönderdi. Gol atmanın kötü bir zamanı yok ama bu dakikalarda atılan bir golün psikolojik avantaj sağlayacağı kesin. Kafa denedi. Kafa denedi ama olmadı.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Dybala kurtulmayı başardı.
There will be 1 minute added time.
Mbappe! Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil. Yeniden bir aradayız.
Evet, ilk yarıda görmek istediğimiz golleri göremedik. İkinci yarıda da elimizin boş kalmayacağını umuyoruz ama bunun için sahada bir an önce yeni taktikler ve taze bir enerji görmemiz lazım.
Gol şansı. Gol geldi.
Muhteşem becerilerini her hatırlattığında akılda kalıcı, hatta unutulmaz bir deneyim yaşıyoruz. Bunu da unutmayacağımız kesin.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
The goal scorer after 50 minutes is number 5, Roberto
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor.
Carlos.
Burada da buna şahit olduk sanırım.
Cruyff. David Villa. Ve top boşta kalıyor. Neymar güzel koştu. Savunmayı alt etmeyi başardı. Cruyff. Tekrar deneme şansı doğdu.
The attendance for this match was 70,987.
Mbappe. Puyol uzaklaştırıyor. Bitirebilir. Sıra dışı bir müdahale.
Musiala kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Mbappe topu uzaklaştırdı. Beşiktaş için güzel bir karşı atak şansı. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Mbappe vites yükseltiyor. Şut fırsatı bitirebilecek mi? Ve top ağlarda. Fark 2. Onlar için her şey yolunda.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
İşler epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için
Tehlike yaratabilir. Cruyff. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir.
Neymar. Uzaklardan deniyor. Aradan bir pas. Şut deniyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Tekrar denedi. Başarısız bir deneme.
Müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Pas yerini bulamadı. Neymar. Neymar mücadeleyi kaybetmek istemiyor. Hele bu rakibe karşı. Ve şut geliyor. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Goal! After 86 minutes is number 21, Cristiano Ronaldo.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Tam koşu yoluna attı. Yakalayabilir. Enfes Neymar. Top boşta. Bakalım vole geldi.
4 added minutes has been indicated.
Belli ki risk alacak havada değil.
Sert bir müdahale oldu. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. Roberto Carlos maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately.
İstikrarlı bir top oynuyorlar. Sanki önce nasıl yenilmeyiz'i çözüp ardından gelen fırsatları değerlendiriyor gibi bir stilleri var. Bu oyun tarzları forvetlerin üstündeki baskıyı azaltıyor ve sabırlı olabilmelerine izin veriyor. Bugün de bu oyun tarzlarının başarısını görmüş olduk.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımız